Baba başladık mı? Kanalıma <laughs> hoş geldiniz. Kanalcıktı, hafif hafif kanal olmaya başladı. 260 kişiyiz şu anda. Bu elimdeki bir dövme makinesi arkadaşlar. Her ne kadar biraz böyle geyik olsun diye mikrofon gibi tutsam da.
Mikrofon gibi.
Yanımda Asya var şu anda. Asya 18 yaşında pırıl pırıl bir genç arkadaşlar. Kendisine daha önce dövme yaptım. Ailesinin izni olarak sikik sikik soru sormayın 18 yaşında gence dövme yapılır mı diye. Kendisine bıçaklamayız. Kendisine dövme yaptım daha önce. Bugün ne çekiyoruz, ne anlatmaya çalışacağız? Ben Asya'ya şöyle bir saatte kısa süreli bir dövme kursu vereceğim. Değil mi Asya?
Tabii ki de.
Dövme yapmayı biliyor musun Asya?
Alakam yok.
Alakası yok. Resim çizmeyi biliyor musun?
Full yeteneksizim.
Full yeteneksiz. Asya bana dövme yapacak. Bir saatte kendisine dövme yapmayı öğreteceğim. Asya bana dövme yapacak. Bunu niye? <laughs> Niye böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü şunu anlatmaya çalışıyoruz. Aslında dövme yapma kısmı, yani makineyle olan kısmı aslında o kadar zor bir şey değil. İyi dövme yapmak için resim yeteneğimizi geliştirmemiz lazım. Bir de hem YouTube'dan hem Instagram'dan birçok insan soru soruyor. İşte ben nasıl dövme yapabilirim, nasıl olabilir, nasıl işte iyi dövmeci olabilirim falan filan diye. Ben de iyi dövmeci olduğumdan değil ama en azından konuyla ilgili fikrim olduğundan size de fikir verebilirim diye düşünüyorum. O yüzden de Asya kardeşime böyle çok kısa bir kursla, inanılmaz kısa bir kursla bana dövme yapılacak. Böyle şurama murama böyle çöp adamdır bir şeydir. Çizgisi. Gerçi Asya'ya kalsa ne istiyor?
Ejderha kafası yapacağım ben.
Asya ejderha kafası yapmak
Evet.
Ama kafası.
istiyor ama <laughs> evet.
Sadece kafasını.
Çok çirkin. Çocuk.
Ejderhalar mı? Hayır, çok sevimli.
Hayır.
Estetik hayvanlar.
Evet. Hayır. Konu. Ejderha kafası.
Olduğu zaman dövme yapıyorduk en son.
Evet. Yani şey. Nerede mikrofon? Burada. Okey. Burada işte Asya bana minnacık bir dövme yapacak.
Mini minnacık.
Mini minnacık bir dövme yapacak. Ondan sonra benim zaten her tarafımda dövmeler olduğu için de Asya bu işi çirkin yapsa da problem değil. Ondan sonracığıma başından itibaren bu işi size çekeceğiz. Umarım eğlenirsiniz. Ha bir de hep söyle diyorlar, söyle söyle. Bu şey yapın ya, bu abone olun, işte bildirim açın, bir şey yapın. Orada böyle bir düğmeye basın, beğenin, yorum yapın, bir şey yapın. Çünkü neden? Neden?
Lazım. Neden?
Neden?
Çünkü sayfacıktan sayfalığa doğru ilerlemek önemli.
Değil mi? Kanalcıktan kanala doğru.
O da olabilir, evet.
Evet. Bu. Kanalcıktan kanala doğru ilerlememiz için abone ol, beğen.
Ya manitalarına falan atsınlar işte. Bak ne kadar güzel bir şey varmış.
Değil mi? Manita var mı?
Kullanmıyorum ben.
Aa, çok ayıp. Aa, direkt sattı.
Ay sen de mi buradaydın?
Direkt sattı.
Hay Allah.
Direkt sattı. Direkt sattı arkadaşlar.
Biraz da Instagram'da bütün kızlara yazıyorum.
Evet. <laughs> Tamam.
Şimdi şöyle bir şey var. Burada temin de az önce bahsettiğim, anlatmaya çalıştığım şey artık yeni gelen teknolojiler sonucu insanların çok kolay dövme yapmaya başlayabileceği. Yani eskisi gibi değil makineler, artık kalem makineler var. Daha doğrusu tutuşu kaleme benzeyen makineler var. Çok korkuyla bakıyorsun şu anda. Bana çok fazla soru geliyor arkadaşlar. İşte dövme kursu veriyor musunuz? İşte dövme yapmayı nasıl öğrenebilirim? Arkadaşlar bu kalemle ya da makinayla dövme yapmayı öğrenmek aslında bir insanla çalışırken bir şey öğreniyorum. Yani bunun sonu yok. Ama yeni başlayan arkadaşlara hep söylediğim bir şey var. Abi diyorlar işte çok güzel bir gerçekçi ya da işte güzel bir kartal dövmesi yapmışsın. Ben bunu nasıl yapabilirim? Hep söylediğim şey şu. Sen bu kartalı kağıda çizebilir misin? Eğer bu kartalı kağıda çizemeyeceksen bu makineyi eline alınca bir mucize olmayacak. O yüzden temel bir muhabbetten <laughs> gideceğiz bugün. Herkes bir çöp adam çizebilir diyoruz ve Asya bugün bana bir tane çöp adam çizecek. Asya daha önce dövme yapmadı. Dövme ile ilgili fikri yok. Dövme yaptırmış durumda ama dövme... Asya konuşsana piç gibi, ben sürekli konuşuyorum.
Ejderha kafası istiyorum abi. Hayallerimi yakıyorsun benim.
Ejderha kafası yapmak istiyor. Oraya bakar mısın? Kameraya.
Oraya bakayım. Evet. Ejderha kafası yapmak istiyorum.
Asya ejderha kafası yapmak istiyor. Ama her ne kadar her tarafında dövme olsa da Asya'ya ejderha kafası yaptıracak kadar kafayı üşütmedim. Asya bana minik bir <laughs> şey yapacaksın. Minik bir çöp adam yapacak. Bu noktada da Asya'ya en azından bu makine nasıl tutulur, doğru derinlik nedir, işte boyaya nasıl bandırılır, efendime söyleyeyim bu tarz şeylerden bahsedeceğim. İşte kalıp nedir, kalıp nasıl yapıştırılır, bu tarz şeylerden bahsedeceğim. Amacımız dövme yapmayı küçümsemek değil. Sadece işte yeni başlayanlar için bu iş nasıl olabilir, çabuk nasıl yapılabilir, doğru başlangıç nedir, bunu anlatmak. Şu anda dövme teknolojisi bambaşka bir boyuta geldiği için eskiden aletler bu şekilde değildi. Çok daha elle zor tutulan makineler vardı. Şu anda birçok sanat okulunun, birçok insanın dövmeye başlaması sebebiyle sektörün rengi, şekli, teknolojisi bayağı bir değişti arkadaşlar. Bu sebeple kaleme benzer makineler daha fazla var. Yani resim çizebilen herkes bir şekilde dövme yapabilir hale geldi. Şimdi bu makine hakkında bilgi vereceğim. Bu şarjlı bir makine. Bunun benzerleri, farklı kalitelerde olanları piyasada satılıyor arkadaşlar.
Bunun şarjlı olmayanı 1000 liradan başlayıp 3000 liralara, 5000 liralara, 10.000 liralara kadar çıkıyor. Herkes bunu alıp evde dövme yapsın demiyorum. Ama gençler, merakı olanlar bunu deneyebilirler. Ne bileyim işte evde PlayStation oynamaktan, saçma sapan bütün gün Instagram'a bakmaktan yine daha iyidir diye düşünüyorum. Yani böyle bir şeyle uğraşmak, mal mal bütün vaktini internete geçireceğine. Neyin üzerinde deneyebilir? Eğer kimseye zarar vermemek istiyorsa kendi bacağı üstüne deneyebilir. Yok bacağımda böyle bir şey görülmüyor, işte görülmesini istemiyorum diyorlarsa fake skin denilen, sahte deri denilen şeyler satılıyor internette. İnternette sahte dövme derisi yazdığınızda N11'de, N11 miydi o? Öyle bir şey vardı.
Aynen.
N11 mi o?
Uğur böceği falan var böyle.
Evet, N11 Trendyol bilmem ne.
Salak salak işler.
Bu arada Trendyol denilen sikim şey trendy olmuş aslında. Trendyol değilmiş.
Allah Allah.
Evet abi şok oldum.
Ne kadar saçma.
Trendy olmuş o. Trendyol değilmiş. Bunu öğrendim bak.
Süpermiş.
Kanala abone ol. Böyle bok bilgiler veriyorum. Yani oradan işte fake skin alabilirler, sahte dövme derisi alabilirler. Bu işi öğrenebilirler. Ondan sonra bu arada ben de Instagram'dan oradan buradan soru soran herkese ısrarla cevaplıyorum. Gerçekten işi gücü bırakıp hani insanlar abi dövme yaptırmak istiyoruz, randevu istiyoruz diyorlar. Onu cevaplamıyorum. Ama işte abi hangi boyayı alalım, hangi makineyi alalım falan bu soruları hep cevaplıyorum. Bana da sorabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir şeyler alıp dediğim gibi Instagram'da işte şeyde o TikTok mu? TikTok. TikTok orada takılacağınıza işte yani hani bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta dediğim gibi makineler artık daha kalem formatına benzediği için eli kalem tutan herkes bu işi deneyebilir. Burada normalde stencil dediğimiz, kalıp dediğimiz <clears throat> bir olay var. Yapacağımız şekli ilk önce kalıp halinde vücudumuza yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bir kalıp yerleştiriyoruz. Bunun için eski teknolojiler var, yeni teknolojiler var. Şu anda ben kalıp çıkarma makinesi kullanacağım. İlk önce internetten, bu arada Fix bizim Kemal Sunal filmimiz açık. İnternetten çöp adam yazıyorum. Çöp adam yazmıyorum, stickman yazıyorum. Çünkü internette ne yazık ki Türkçe kaynak daha az. Buradan bir çöp adam seçiyoruz. Burada tabii ki Asya'yı asla küçümsemiyoruz ama mesela bu basitlikte bir şey şu anda Asya çizebilir diye hayal ediyoruz. Değil mi arkadaşlar? Asya bunu da çizemezse sikeyim böyle videoyu zaten arkadaşlar. Şimdi, <laughs> evet. Bunu yaptıracağız Asya'ya gülen suratlı çöp adam. Asya bunu yapabilir misin?
Mutsuzu da yapmak istiyorum ama.
Mutsuzunu bana yapamazsın. Ben pozitif bir insanım.
Suratına direkt artı koyalım o zaman. Suratı olmasın. Ama ne bileyim mutlu mesut. Ne alaka şimdi?
Asya zaten çok küfür ediyorsun diye şikayet ediyorlar.
Zaten bok gibi bir dövme çıkacak.
Bana küfür ettirtme de.
Hepsini...
Bunu yapamaz mısın sen?
Ya şimdi yaparım da yani.
Ya çöp, çöp adam çiziminde en önemli faktörlerden bir tanesi ilk önce kalıbımızı yerleştirmemiz lazım. Kalıbımızı yerleştirmemiz için dövme yaptırmadan önce işte dövmecilerin de yaptığı mevzumuz şudur. Bölgedeki tüylerden arındırmamız lazım. Hatta kadınlar çoğu zaman sinirleniyorlar bu duruma. Efendim benim tüyümü niye kesiyorsunuz? Dövme yaptırdığınız bölgeye lazer yaptıramazsınız. Çünkü dövme silinen lazerle tüy döken lazer aşağı yukarı aynı şey arkadaşlar. Dövme yaptırmaya gidiyorsanız tüylerinizi alın öyle gidin. Eğer tüylüyseniz tüylerinizi alın. Hatta ayva tüyünüz bile varsa. Bak bunu benim kızım yaptı. Minnacık. Şu dövmeyi. 6 yaşında kendisi.
Mantar abi.
Evet, ben şu andaki eşimle zamanında başlasaydım faaliyete senin kadar kızım da olurdu zaten. O yüzden sen de benim bir kızım sayılırsın. Şimdi sen de buraya bir dövme yapmış olacaksın.
Yani Nil benden güzel yaptıysa ben ağlarım.
Böylece ya kıskançlık yapmayın iki kız arasında.
2,5 katı
Şu anda o 6 yaşında, sen yine 18 yaşındasın. Efendim arkadaşlar, buraya da şeyimizi kesiyoruz. Ne o? Stencil'ımızın az önce çöp adam, herkes çöp adam çizebilir mantığıyla oluşturduğumuz stencil'ımızı kesiyoruz. Evet, istediğimiz boy bu. Ama ben böyle dik olsun istemiyorum. Gelin bakın arkadaşlar. Böyle şöyle birazcık yamuk olsun istiyorum.
Bu da yamuktu zaten.
Şöyle her şeyi düzenli sevmiyorum. Şöyle ya da şöyle. Nasıl yakışıyor sence? Tuncer bir şey söyle, Ercan bir şey söyle. Böyle mi yakışıyor, böyle mi?
Yan bence.
Bence böyle dursun.
Böyle.
Çünkü şuraya çok
Böyle mi?
Böyle.
Böyle mi?
denk geliyor.
Öbür türlü.
Böyle.
Diğer türlü aynen böyle.
Evet.
Böyle, tamam. Böyle dövmemizi yaptırıyoruz. Arkadaşlar, Stencil Stuff dediğimiz, bunun çeşitli markaları var ama ben en çok bunu seviyorum. Bir solüsyonumuz var. Tabii aslında normalde senin yapman lazım bu işleri ama sık bakayım bir parça böyle pıt kadar.
Hemen ben çok hakimim. O yüzden ben yapabilirim.
Pıt kadar deyince de.
Oh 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 oh.
Evet,
Alakam olmadığını inandırıyorum.
20 lira gitti şu an yani. Anasını siktiğim videonun Allah belanı versin. Yani neyse. Bu ne?
Ay.
Bu bir de çok çirkin gözüktü burada sanki hani tövbe estağfurullah.
Cidden harbi o ne ya?
Neyse. <laughs> Bir bilgi olarak normalde bu böyle mercimek kadar konulsa yeterli arkadaşlar bu kadar bir dövme için. Arkadaşımız bedava olduğu için öyle bir saçmaladı tabii. Normalde böyle bir şey değil. Kalıbımızı bakın arkadaşlar şöyle, bunu zaten sonra ayrıntılı videolarını falan çekeceğim.
Yapçık gibi duruyoruz ya.
Bu sadece hani bakın hiç bilmeyen birisi nasıl yapar. Evet, bastır çocuğum. Gönülsüz yapma ama. Çocuğum yavaş lan, ne yapıyorsun? Bakın işte.
Abi iyi otursun diye.
Neydi?
İyi otursun diye.
İşte Asya.
Merhaba.
Merhaba.
Selam.
Selam.
Daha önce tanışmıştık.
Kendisine yanlamayın, erkek arkadaşı var. Sonuçta böyle bir şeydir. Manitan var, niye sana yanlasınlar ki? Ki insanlar yanlıyor.
Ben yanlasınlar demiyorum ki yani.
Yani evet. Bakın çıkartı çocuğum.
Bunu daha yavaş yapsan daha bir hoş gözükmez miydi? Neyse.
Ay pardon.
Okey. İşte bakın arkadaşlar, koluma şu anda bunu çıkarmış durumdayız. Asya dövme makinesiyle, aha da orada dövme makinesi dikine duruyor.
Ice tea'mi uzatır mısın abi?
Nesti?
Ice tea'mi.
Ha, Ice, evet, Ice Tea'ni al.
Teşekkür ederim Ice tea'mi verdiğin için.
Teşekkürler. Orada dövme makinesiyle bu şeklin üstünden geçecek. Ama bu şeklin üstünden geçmeden önce arkadaşlar en azından makineyi bir parça algılaması için bu şekli sahte deri dediğimiz, flesh skin dediğimiz oraya yapıştıracağız ve bu da şey olacak. En azından makineyi bir parça tanımış olacak. O tanıtma esnasında da ben anlatacağım işte şu derinlikte olur, bu derinlikte olur diye. Tamam.